Yine Giresun'a geziyoruz. Takip eden etmeyen belli olacak. Pardon. Bakar mısınız? İyi günler.
İyi günler.
Ben Ordu'dan geliyorum. Takip kazan yapıyorum. Beni takip ediyorsanız 400 TL veriyorum. Siz etmiyorsanız ortak arkadaşınız beni takip ediyorsa 200 TL'nin sahibi oluyorsunuz. İsmim ŞABAN ALİ ÇAMKERTEN. Telefonunuzdan bakabilir miyiz?
Tabii.
Bakalım ne çıkacak. Evet, aynen öyle. Etmiyormuş. Ortak arkadaş var mı? Bakalım. Şöyle. Aa, varmış. Aa, 8 tane ortak arkadaşımız varmış. Arkadaşlar, 8 ortak arkadaşımız olduğu için 200 TL'nin sahibi olacaksınız. Yine de şans. Ben önce üzüldüm ama ortak arkadaşlara da 200 TL.
Bundan sonra takip edeceğim.
Bundan sonra hemen et bakayım.
Tamam.
<laughs> Öyle yok. Şimdi ediyorsun. Bir dahaki denk gelirsek 400 TL'nin sahibi olacak ama.
Tamam, ettim.
<laughs> Etti. Teşekkür ederim. Güle güle harcayın.
Teşekkür ederim.
Devam devam. Takibe devam. Bak, denk gelebilirsiniz. Unutmayın bunu.